Merhaba arkadaşlar. Herşey var kanalına hoş geldiniz. 23 Haziran iddaa tahminleri sizlerleyiz arkadaşlar. Dün verdiğim maçların çoğu geldi. Bir Fiorentina maçından yattık. Gerçi onlar dünya yattı da satılmış maçtı, belliydi. Son sıradaki takımı yenemedi. Yenmesi lazımdı. Yani imkansız şeyler oluyor futbolda arkadaşlar. Tabi arada para dönünce her şey olur arkadaşlar. Bir de İtalyan mafyası girince araya oldu mu oluyor. Arkadaşlar kupon, dünkü kupona bakın arkadaşlar. 5, 6, 6 maçın 5'i geldi. Yani Fiorentina yatırdı. Diğer 5 maç geldi. Görüyorsunuz arkadaşlar. 5 maç geldi. Fiorentina 1 vermiştik. 1.41 oran vardı. 1-1 bitti maç. 2 gol attı, iptal oldu. Kırmızı kart yedi. Burada da aynı 3 maç. Trabzon handikap 2, Milan 2.5 üstü, Fiorentina 1. Arkadaşlar olmadı mı olmuyor. Olmadı mı olmuyor. Bugün 2 euroya ideal kupon. Porto 1, Barcelona 1, Benfica 1, Tottenham 1, Young Boys 2, Sparta Prag 1, Napoli 2, Atletico 2, Romanya Ligi'nden Unicorn Boston 1, Leicester 1, Leicester 1. Bu 2-2 TL böyle çok çok güvenmiyorum bu kupona da, öyle işte eğlenmek amacıyla bunu yaptım. Ama bugün 3 tane maç favori görüyorum arkadaşlar. Barcelona yenmek için uğraşacaktır. Atletico Madrid'in bir şeyi yok da ortalarda da düşmesi şeyi de yok. Porto birincilik için uğraşacaktır. Barcelona da aynı birincilik için uğraşacaktır. Evinde oynuyor. Bir de Benfica arkadaşlar. O da birincilik için uğraşacaktır. Porto ile aynı puanlar var. Üçünün analizini yaptım arkadaşlar. 3 maç arkadaşlar. Dünya zaten bugün bunu oynayacak da belki birisi yine patlayabilir, satılabilir maçlar. Bu maçlardan arkadaşlar 3'ü %90 diyorum ya. %90 diyorum da 10 tabi ihtimal olmayabilir futbolda. Her şey olur. 2.13 arkadaşlar oran. İsterseniz yanına maç koyabilirsiniz. İsterseniz 2 tane oynayabilirsiniz. %212 veriyor. 3 maç arkadaşlar. 1-1-1. Barça, Porto, Benfica. 1 yener diyoruz. İnşallah yener. Herkese bol şans. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıkça kalın. Takipte kalın arkadaşlar. Yardımcı olursanız sevinirim. Abone toplayalım lütfen. Teşekkür ederim.